Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün fonksiyon uygulamaları konusunun fonksiyonlarda dönüşüm konu testinin ikincisini beraber çözeceğiz. Başlayalım birinci sorumuzdan. Aşağıdaki verilen grafiklerde hangisi simetrik aralıkta çift fonksiyondur diye soruyor. Şimdi çift fonksiyon dediğinde grafik olarak verilmişse aklımıza ne gelmesi gerekiyordu arkadaşlar? Y eksenine göre simetrik olması gerekiyordu değil mi? O zaman şıklara baktığımızda y eksenine göre simetrik olan hangisi varsa onu işaretlememiz gerekiyor. A şıkkında zaten bir simetriklik yok gördüğümüz gibi. B şıkkında y eksenine göre bir simetriklik göremiyoruz. Ama C şıkkına baktığımız zaman y eksenine göre bir simetriklik var değil mi? Şurası bizim simetri eksenimiz olduğunu düşündüğümüzde baktığımız zaman bir simetriklik görebiliyoruz değil mi? Buraya göre bir ayna gibi olması gerekiyordu. O zaman C şıkkı cevabımız diyebiliriz. Evet, bakalım bu sorumuza. Fx fonksiyonu verilmiş. Y eksenine göre simetriktir diye soruyor. F3 fonksiyonunu soruyor. Şimdi y eksenine göre simetrikse direkt ne diyorduk arkadaşlar? Çift fonksiyon olması gerekiyor diyoruz. O zaman kuvveti tek olan bir ifade bulunmayacak. Demek ki a artı 5 0 eşleyeceğiz. Yani a'mız eksi 5 olmak zorunda. Buradan yazalım fx fonksiyonumuzu bir. Fx ne olacak o zaman? Eksi 5 yazdık gitti zaten. Eksi 5 artı 3 eksi 2x kare geldi ve eksi 5 artı 3 eksi 15 gelmiş oldu. F3'ü bulalım buradan arkadaşlar. F3'ü buluyorum. Eksi 2 çarpı 3'ün karesi eksi 15 olacak. Yani eksi 18 eksi 15 daha eksi 33 cevabımız olacak. Üçüncü sorumuza bakalım. Y eksenine göre simetriktir diyor yine. Yine hemen çift fonksiyon dedim gördüğüm gibi. Şimdi şuraya bakalım. Çift fonksiyonsa başka ne söyleyebiliyorduk arkadaşlar? Y eksenine göre simetriktir diyoruz. Veya ne demiştik? Tüm kuvvetleri çift olmak zorunda. Bir de ne dememiz gerekiyordu? Fx'in f eksi x'e eşit olması gerekiyor değil mi? Çift fonksiyonsa. Burada bunu kullanacağız. F eksi x vermiş çünkü. F eksi x fx'e eşitse ben bunun yerine ne yazabilirim? Fx yazabiliriz. Yani fx ne eşit olacak? X kare eksi 2 tane fx dedik. Artı 5 dedik. Eksi 2 tane fx'i sola atıyoruz. 3 tane fx oldu burada. Burası da x kare artı 5 olacak. Yani bizim fx fonksiyonumuz ne oldu arkadaşlar? X kare artı 5 bölü 3 olacak. Şimdi burada f4 ifadesini soruyor. Bulalım hemen. 4'ün karesi artı 5 bölü 3. Yani 16 artı 5 21 bölü 3'ten 7 cevabımız.
Evet, dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Öncelikle şurada düzeltmemiz gereken bir yer var. Şurası x kare artı 4x olması gerekiyor. Orada bir basım hatası olmuş. Şimdi sorumuzu okuyalım. Fx fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetriktir demiş. Bir parçalı fx fonksiyonu tanımlanmış. Buradaki 2a eksi k değerini soruyor. O zaman öncelikle ne diyeceğim? Y eksenine göre simetrikse bir defa bu çift fonksiyon olmak zorunda. Şimdi parçalı bir fonksiyon şeklinde verilmişse arkadaşlar kritik noktamızın değerleri ne olması gerekiyor? Birbirine eşit olması gerekiyor. Çünkü niye? Simetrikliği sağlayabilmemiz için. O zaman burada x kare artı 4x ile neyin eşit olması gerekir? Ax kare artı kx'in eşit olması gerekiyor. Burada a'mız 1 gelecek. K ifademiz 4 gelecek. 2a eksi k'yı soruyor. 2a eksi k'mız da o zaman eksi 2 olacak. Cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuza geldik. Hangisi simetrik aralıkta tek fonksiyondur diye soruyor arkadaşlar. Tek fonksiyonda kuvvetlerin tamamının tek olması gerekiyordu. Sabit bir sayı varsa bu hep çift fonksiyon oluyordu zaten. O zaman sabit olan fonksiyonları direkt, sabit fonksiyon derken yani sabit sayı bulunduran fonksiyonları direkt eleyeceğim. Şimdi bakalım. Burada da x küp ve x kare var zaten. Bir tane çift kuvvet var. Bu olmaz. Tüm kuvvetlerin tek olması gerekiyordu. Burada ne diyeceğiz? X küp ve x üzeri birli bir ifade olduğu için cevabımız E şıkkı olacak. Evet, bakalım bu sorumuza. Fx fonksiyonu verilmiş. Tek fonksiyon olduğu söyleniyor. F1 8'miş ve f2 değerini soruyor bize arkadaşlar. Şimdi tek fonksiyonsa tüm kuvvetlerin tek olması gerekiyor. Bunu biliyoruz. O zaman çift kuvvetli olan ifadeleri ve sabit olan sayımızı yok etmemiz gerekiyor. Buradan M1 gelecek ve R'mizde ne gelecek arkadaşlar? 0 gelecek. Şimdi düzenleyelim. Fx ne oldu o zaman? 2x üzeri 5 oldu. Artı m yani 1 artı k çarpı x olmuş oldu. F1 de 8'miş. 1 yazıp 8'e eşitleyelim. 1 yazarsam 2 çarpı 1 üzeri 5 yani yine 1 artı 1 artı k eşittir ne oldu arkadaşlar? 8 olmuş oldu. Buradan 2 artı 1 artı k 8 ise k'mız 5 gelecek. F2'yi bulalım hemen. F2'de ne olacak? 2 çarpı 2 üzeri 5 artı 1 artı k yani 1 artı 5'ten 6 çarpı x yani 2 demiştik burada da. Buradan 64 artı 12 geldi. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? 76 cevabımız geliyor. 7. sorumuza geldik. Orijine göre simetrik noktalardan oluşuyor. Orijine göre simetrikse ne diyoruz direkt? Tek fonksiyon. Doğru mudur? O zaman çift kuvvetli bir ifade bulunmaması gerekiyor fx'te. Yani burada b'miz x karenin katsayısı ve sabit olan sayımızı yok ediyorum 0 yazarak.
F1 5, F2 16'ymış. Şimdi fx fonksiyonumuz ne oldu arkadaşlar? Fx buradan ax küp artı cx olmuş oldu. Şimdi x yerine 1 yazıp 5'e eşitleyeceğiz. 2 yazıp 16'ya eşitleyeceğiz. 1 yazarsam a artı c eşittir 5 gelecek. 2 yazarsam 2'nin küpü 8, 8a artı 2c'de ne gelir? 16 gelir değil mi? Şurada her tarafı 2'ye bölelim. Eşitliğin iki tarafında. 4a artı c ne olur? 8 olmuş olur. Bir de a artı c 5'ti değil mi? Bunu taraf tarafa çıkarırsak ne olur arkadaşlar? 3a eşittir 3 gelir. A'mız da buradan 1 gelecek. A'mız 1 geliyor. A1 ise C nedir arkadaşlar? C de 4 olacak. F3 değerini bulalım şimdi. F3 değeri. A çarpı yani 1 çarpı x küp. 3'ün küpü artı 4 çarpı 3 gelecek. 27 artı 12'den cevabımız 39. 8. sorumuza gelelim. Orijine göre simetrikmiş. Yani ne diyeceğiz arkadaşlar? Tek fonksiyon diyeceğiz orijine göre simetrikse. Tek fonksiyonda ne söyleyebiliyorduk? Tekrar hatırlayalım. Tüm kuvvetlerimiz tek olacak. Orijine göre simetrik olacak ve ne olması gerekiyordu arkadaşlar burada? Fx eşittir. Daha doğrusu eksi fx de diyebiliriz. Eksi fx eşittir f eksi x diyebiliriz. Burada da herhalde bir yanlışlık var. Şurası 3 çarpı f eksi x olacak. Düzenleyelim şimdi. F eksi x gördüğüm yere ne yazabilirim ben? Eksi fx yazabilirim. X küp artı fx eşittir 4x artı 3 çarpı ne olacak burası arkadaşlar? Eksi fx olmuş olacak. Düzenleyelim şimdi. Eksi 3 tane fx oldu. Sola attım. Bir tane de burada 4 tane fx var. X küpü de sağ tarafa atarsak arkadaşlar eksi x küp artı 4x gelmiş olacak. Hemen f4'ü bulalım. 4'ü de diğer tarafa atayım burada hemen. Fx'i yalnız bırakalım. Şimdi f4'ü bulalım. F4 ne olur? Eksi 4'ün küpü artı 4 çarpı 4 olmuş olacak arkadaşlar. Bir de 4'e böleceğiz bunu. Yani ne diyebilirim ben burada? Eksi 64 artı 16 bölü 4 oldu. Burası da eksi 48 bölü 4'ten ne gelir arkadaşlar? Eksi 12 cevabımız. Şimdi fx parabolü x ekseninde 2 birim sola ötelendikten sonra y ekseninde 3 birim aşağı ötelenmiş ve tepe noktası 1'e 2 noktası olmuş arkadaşlar. Parabol hangisi olabilir diye soruyor. Biz burada tersten düşüneceğiz. Yani 2 birim sola 3 birim aşağı ötelendiğinde 1'e 2 noktasına ulaşıyorsam 1'e 2 noktasını ben 3 birim yukarı ve 2 birim sağa ötelediğimde neyi bulurum bu sefer? İlk noktamızı bulmuş oluruz. O zaman ne yapıyorum ben şimdi? 2 birim sağa öteleyeceğim. 2 birim sağ ve ne yaptık? 3 birim yukarı öteleyince A'yı A noktamızı bizim fx parabolümüzün tepe noktasını bulmuş olacağız. 2 birim sağ ötelersem 3 olur bu noktamız. Ordinatımız ne olur? 2 birim yukarı 3 birim ötelersek 5 olmuş olacak. Demek ki tepe noktamız bizim 3'e 5 olan bir ifade arıyoruz burada. Tabi kollar aşağıda olabilir, yukarıda olabilir. Bakalım bu da nasıldı? Hatırlayalım. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k'ydı. Yani a çarpı x eksi 3'ün karesi artı 5 şeklinde bir ifade arıyoruz. Bakalım burada hangisi var? X eksi 3'ün karesi artı 5. A'mız eksi 1 olarak verilmiş burada. Bu şıkkımız sağlıyor o zaman. Cevabımız A şıkkı. Evet, 10. soruda çift fonksiyon denmiş. Hemen hiç soruyu okumadan ne demem gerekiyor benim? X küplü, x'li olan ifadeyi yok etmem gerekiyor değil mi? Tek kuvvet bulunmayacak, istemiyorum. Niye? Çift fonksiyon çünkü. Buradan a'mız ne gelir? 2 gelir x küpü yok ettiğimiz için. 2 kere 2 4 artı 1 5x kare oldu burası. M'imiz ne gelecek arkadaşlar? M'de 5 gelecek. Eksi 4 kere 5'ten 20. Demek ki 5 parantezinde ne oldu burası? X kare eksi 4 oldu. Bizim fx ifademiz. Şimdi okuyalım devamını. Fx fonksiyonunun yatay ekseni kestiği noktaların absisleri x1 ve x2. Yani x eksenini kesen noktalarımız x1 ve x2'ymiş. x2 x1'den büyük olmak üzere. Düşey ekseni kestiği noktanın ordinatı ise y1'miş. Yani x yerine 0 verdiğim zaman çıkan y değerimiz de y1 oluyormuş. Buradan arkadaşlar köklerimizin ne olduğunu görebiliyorum zaten 0 eşitlediğim zaman. Eksi 2 ve 2 de ne yapıyor bu? X eksenini kesiyor değil mi? Köklerimiz eksi 2 2 olduğu için. Demek ki burada x1 denilen küçük olan ifade eksi 2 olacak. Büyük olan x2 de 2 olmuş olacak. Bir de y1 ne oluyordu? X'e 0 verdiğim zaman çıkan değer. X'e 0 verdiğimiz zaman ne geliyor buradan? 0 gitti. 5 çarpı eksi 4'ten ne geliyor y1 değerimiz? Eksi 20 geliyor. Şimdi verilen ifadeye bakalım. Y1 bölü x2 eksi x1. x2 eksi x1 diyor. Yani eksi 20 bölü eksi 20 bölü ne gelecek arkadaşlar? 4 gelmiş olacak. Buradan cevabımız eksi 5 olur. 11. sorumuza geliyoruz şimdi. Evet, fx artı f2x eşittir 6x artı 8 eşitliğini sağlayan doğrusal fx fonksiyonu ile ilgili olarak 5 tane öncül verilmiş. Kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar iki tane fx fonksiyonu derecesi aynı olacak şekilde toplanmış ve doğrusal olan bir ifade bulunmuş. O zaman benim fx fonksiyonumun ne olması gerekir? Doğrusal bir ifade olması gerekir. Doğrusal bir fonksiyon olması gerekir. Ax artı b şeklinde. Fx ax artı b ise f2x ne olacak arkadaşlar? X gördüğüm yere 2x yazıyorum. O zaman 2 çarpı a çarpı x'ten 2ax artı b olacak. Bu ikisini toplayıp 6x artı 8'e eşitleyelim. Ax artı b ile Ax artı b ile 2ax artı b'yi eşit topladık. 6x artı 8'e eşitledik. Buradan 3 tane ax artı 2 tane b ifadesi 6x artı 8'e eşit oluyor. Buradan a'mız 2 gelecek. B'miz ne gelir? 2b 8 ise b'miz de 4 gelir değil mi arkadaşlar? Yani bizim fx fonksiyonumuz neymiş? 2x artı 4'müş. Şimdi istenilen öncüle bakalım. Fx daima azalan mıdır? Hayır, doğrusal bir fonksiyon şekilde ve eğimi pozitifse bu daima artandır. Bu gitti. Fx çift fonksiyon mudur? Tek olan kuvvet var. Nasıl çift fonksiyon olsun? Bunu da eledik. Eksi 2 ile sonsuz arasında fx sıfırdan büyüktür. Şimdi şunun grafiğine bir bakalım. Buradan görmeye çalışalım. X'e 0 yazınca y'miz 4 gelecek. Eksi 2 yazınca 0 gelecek. Şöyle bir şey değil mi? 4 yazdım. Eksi 2 yazdım. Şu noktalardan geçiyor. Bize ne demişti? Eksi 2 ile sonsuz arası. Eksi 2 ile sonsuz arası olan x değerlerin şurası mı arkadaşlar? Bu aralıkta değil mi? Burada daima pozitif değil mi? Y ifadeleri daima pozitif olduğu için bu doğru oldu. Fx daima artandır demiştik bunu zaten. F bileşke fx'e bakalım. F bileşke fx. F bileşke yani 2x artı 4 yazıyorum. X gördüğüm yere 2x artı 4 yazarsam 2 çarpı x yerine 2x artı 4 yazıyorduk. Artı 4 olacak. Buradan ne geliyor? 4x artı 4x artı 12 gelmiş oluyor. O zaman bu öncülümüz de yanlış oldu. 3 ve 4 doğru. Demek ki iki tanesi doğru diyoruz. Tamam. 12. sorumuza bakalım. Simetrik aralıkta tanımlı fx eşittir x kare artı 9, gx eşittir 6x, hx de fx ile gx'in toplamı şeklinde verilmiş. Öncülleri vermiş burada, hangileri doğrudur diye soruyor. Öncülleri okumadan fx'te bir gx'i toplayıp hx'e eşitleyelim. Buradan ne gelecek arkadaşlar? X kare artı 9'da 6x topluyorum. Yani x kare artı 6x artı 9. Bu neydi? Tam kareden x artı 3'ün karesi oluyor. Doğru mu? Şimdi bakalım. X çarpı hx eksi 3 fonksiyonu daima artandır diyor. Bakalım x çarpı hx eksi 3 nedir? X gördüğüm yere x eksi 3 yazıyorum. Artı 3 de vardı o zaman. Burası x kare geldi. Demek ki bu ifade x küptür. X küp daima artan mıdır? Evet, daima artandır. Hx eksi 3 yani hx eksi 3'e ne demiştik biz? X kare demiştik. X kare düşey eksene göre simetriktir. Düşey eksen dediğim zaman y eksenini kabul ediyordum. X kare çift bir fonksiyon olduğu için y eksenine göre simetrik. Bu da doğru oldu. Hx bölü x artı 3 her x elemanı R için azalandır. Ben buna hiç bakmasam bile ne söyleyebilirim? Her x elemanında R diyor arkadaşlar. Paydası 0 olabilir mi? X eksi 3 olabilir mi? Bu da bir reel sayı. Bu olamaz. O yüzden bu direkt yanlıştır. Herhangi bir yorum yapamam. Hx için de zaten artan olduğunu söylemiştik. Buradan cevabımız 1 ve 2 geldi. C şıkkı.
Evet, 13. sorumuza geldik arkadaşlar. Bir fonksiyon verilmiş. Orijine göre simetrikmiş. Direkt ne dedik fonksiyonu? Tek dedik. Fx fonksiyonunun yatay eksenini kestiği noktalar A büyük, A küçüktür, B küçüktür, C olmak üzere A, B, C noktalarıymış. C eksi B bölü A'yı soruyor bize. Şimdi orijine göre simetrikse tek fonksiyonsa x kareli bir ifade ben istemiyorum. O zaman ne diyoruz direkt? 2x eşittir r'miz zaten eksi 8. R eksi 8. Yok etmek istediğim için. Buradan x küp eksi 16x. X parantezini alalım. Düzenleyelim. X kare eksi 16 oldu. Buradan da 2 kare farkından x çarpı x eksi 4 çarpı x artı 4 gelecek. Bunu kesen noktaları zaten x eksenini kesen noktaları A, B, C demiş. Buradan 0, 4 ve eksi 4 olacak. Küçükten büyüğe yazacak olursak arkadaşlar eksi 4, 0 ve 4 gelir. Buradan yazalım şimdi. C eksi B diyor. C eksi B bölü A. A'mız neydi? A'mız da eksi 4'tü. Buradan cevabımız eksi 1 olur. Evet. Fx fonksiyonu ile ilgili olarak bize 3 tane öncül verilmiş. Diyor ki hangisi olabilir diye soruyor. Fx artanmış öncelikle. Artan fonksiyon olacak. Tek fonksiyondur diyor. Ve fx sıfırdan büyükken çözüm kümesi 0 ile sonsuz arasındadır diyor. Şimdi tek fonksiyonlara bir bakalım arkadaşlar. Kuvveti çift olanı attım bir defa. Ve sabit olan sayı varsa da atıyoruz. Şuna bakalım. X küp fonksiyonu şöyle bir şey. Fx sıfırdan büyükken çözüm kümesi 0 sonsuz aralığı. Sıfırdan büyükken yani şu aralıkta ne oluyor arkadaşlar? 0 sonsuz aralığı gelmiş oluyor. Bunu da sağladığı için cevabımız D şıkkı olacak.